Genç bir kadın geçimini gece kulübünde dans ederek sağlıyor, kazandığı para tek başına yaşadığı için kendisine fazlasıyla yetiyordu. Biriktirdiği parayla kendisine son model bir araba almış, hayatın tadını çıkarıyordu. Gece geç saatlerde başlayan mesaisi sabahlara kadar sürüyor, tüm gece dans ediyordu. Oldukça yorucu olan bu işi yapmaktan zaman zaman yorulsa da yine de kazandığı paranın epey yüklü bir miktar olması onu bu işe bağlıyordu. Kazandığı paranın iyi olmasının yanı sıra izin günleri de epey fazlaydı. İyi bir çalışma ortamı ve şartlarına karşın hayatında yolunda gitmeyen pek çok şey vardı. En önemlisi aile denen bir şeyin hiç tadına bakmamış, bir gün olsun anne veya babasıyla vakit geçirememişti. Yetim ve öksüz büyüyen bu kadın hayatını hep yalnız geçirmiş, içindeki eksikliği kapatmak için kendisini hiç tanımadığı erkeklerin kollarına teslim etmişti. Yaşadığı günübirlik ilişkilerin haddi hesabı yoktu. Birkaç uzun ilişki denemesi de olmuştu ancak bunların hepsi fiyaskoyla sonuçlanmış, bir türlü hayatında istikrarı sağlayamamıştı. Hayatı bu şekilde geçip giderken bir gece dans ettiği sırada karnında şiddetli bir ağrı hissetti. Dans etmeyi bırakıp sahneden ayrılınca iş arkadaşlarından biri yanına gelip neler olduğunu sordu. Ağzını açıp cevap vermeye fırsat bile bulamadan lavaboya koşup istifra etti. Arkadaşı onun başına gelen işi anladı ve dalga geçerek "Helal olsun, bizi de teyze yapacaksın galiba" dedi. Kadın arkadaşına "Gevezelik yapma, üşütmüşüm" dedi. Sonra da dans etmeye geri döndü. Bu kadın birkaç gün sonra kendisinden şüphe edip hamilelik testi aldı. Korktuğu başına gelmiş, gerçekten hamile kalmıştı. Bunun ne zaman, kiminle olduğundan bile haberi yoktu. Ne yapacağını bilmeden günlerce ve haftalarca öylece bekledi. Aradan epey bir zaman geçmişti ki artık karnı iyice büyümüş ve hamile olduğu belli olur hale gelmişti. İş yerindeki patronu onun bu halini fark edince yanına çağırıp neler olduğunu sordu. Kadın ona durumu anlattığında patronu çok kızarak bu halde dans edemeyeceğini söyledi. Sonra da onu işten çıkardı. Kadın öylece vakit geçmesini izliyor, bir türlü doktora gidip çocuğu aldırmayı düşünmüyordu. Bu ona çok canice bir işti. Başına gelen bu şey ona Allah'ın bir hediyesiydi. Böyle düşünmesinin sebebi doğacak masum bir çocuğun Allah'tan bir ceza olarak verilmesinin mümkün olmayışıydı. Bu oldukça haklı bir düşünceydi. Hiçbir günah olmayan bir bebek ceza vermek için kullanılan bir şey olamaz. Olsa olsa rahmet olurdu. İşlediği zina ve diğer günahlar için dünya ve ahirette farklı yöntemlerle cezaya düçar olacağından emin olan kadın, çocuğun kendisi için bir imtihan vesilesi olacağını çok iyi biliyordu. Onu ne olursa olsun doğurmak, büyüyüp yetiştirmek istiyordu. Bir gün arkadaşlarıyla buluşup dertleştikten sonra arabasıyla eve dönerken feci bir trafik kazası geçirdi. Kazada aldığı yaraların etkisiyle çok geçmeden vefat etti. Karnındaki çocuğu da vefat ettiği zannedildi. Ancak durum öyle değildi. Çocuk capcanlı yaşıyor, annesinin karnında doğumu bekliyordu.
Kimi kimsesi olmayan bu kadın, karnında bebeğiyle yıkanıp kefenlendikten sonra gömülmek üzere mezarlığa götürüldü. Ona bu son görevinde eşlik edip uğurlamaya gelenler, iş yerinden ve mezun olduğu okuldan arkadaşlarıydı. Hep birlikte cenazesini kaldırdıkları genç kadını kabre gömüp oradan ayrıldılar. En yakın arkadaşları o günden sonra her gün kabrini ziyaret etmeye karar verdiler. Çok sevdikleri arkadaşlarının bu hazin ölümü onları çok derinden etkilemişti. Genç kadının vefatından tam 3 gün sonra kabrine gelip onun için dua ederlerken bir anda kabirden bir bebek ağlama sesi geldiğini duydular. Şok olan kadınlar hamileyken ölen arkadaşlarının çocuğunun sesi olabileceğinden şüphe ettiler. Yakınlardaki bir cami hocasını çağırıp mezarı açtırdılar. Hoca mezarı açınca içeride merhume annesiyle yatmakta olan canlı bir bebek buldular. Hepsi büyük şaşkınlık içinde bebeği hastaneye yetiştirdiler. Hastanede müşahede altına alınan bebek çok geçmeden hayatını kaybetti. Yaşanan bu olay akıllara durgunluk verecek cinstendi. Olayı gözleriyle gören arkadaşları uzun bir süre yaşadıkları olayın etkisini atlatamadı ve her biri tövbe ederek bir daha Allah'a karşı gelecek bir iş yapmamaya ant içtiler.